İzleyicilerimizden gelen sorular var. Dilerseniz onları size yönelteyim. Onlara da cevap vermiş olalım. Bir izleyicimiz vücudumun her yerinde sivilceler var. Bunu gidermek için ne yapmalıyım diyor.
Vücudunun her tarafında sivilce varsa bağırsaklarda problem var. Bağırsaklar bir ova gibi, bir çiçek bahçesi gibi de olabilir, bataklık gibi de olabilir. Bağırsaktaki faydalı bakterilere zaten bağırsak florası, yani bağırsak çiçekleri denir. Bağırsaktaki faydalı bakteriler B2, B3, B6, B12 vitamin üretirler. Vitamin, K vitamini üretirler. Siz antibiyotiklerle bağırsakları tahriş ve tahrip ettiğiniz zaman bu sefer toksik madde üreten mantarlar yerleşir. Mantarlar üretmiş olduğu toksik madde nedeniyle vücutta vitamin, mineral, enzim yetersizliği ortaya çıkar. SİVİLCE olur. Bağırsaklarında problem olan kişi de koltuk altında ve kasıklarda akne inverse denen sivilceden daha ağır iltihaplı yaralar olur.
Evet.
Bunları tedavi etmek, mide ve bağırsakları tedavi etmekle mümkündür.
Yani onlar dışarıda vücudumuzun cildinde ama kaynağı bağırsaklarda.
Kaynağı bağırsaklar.
O zaman bununla ilgili yine bağırsakları tedavi etmek lazım.
Mide ve bağırsakları tedavi etmesi gerekir. İksir, tonik, enfeksiyon çayı.
Aynı konuyla ilgili bir soruyla devam edelim hocam. Egzema ve yüz alerjisinin tedavisi için ne yapabiliriz diye bir izleyicimiz soruyor.
Her türlü alerjinin sebebi bağırsak florasının bozulması nedeniyle bağırsakların yeterince ince bağırsağın özellikle diaminooksidaz isimli enzim salgılayamaması. Enzim oranı azaldığı zaman histamin oranı yükselir, histamin alerjiye sebep olur. Bunun için de iksir, tonik, alerji çayı. Egzema var. Egzema da egzema, sedef, seboroik eksem, bunların hepsinin sebebi, deri hastalığı sebebi de bağırsaktaki mantarlar yine. Yeterli yani iksir, tonik ve alerji çayı kullandığında bir şey kalmaz.
Bu sorunu çözebilir. Bir başka izleyicimiz şöyle sormuş. Yazın bile bir bardak soğuk su içsem boğazlarım şişiyor, rahatsızlanıyorum. Ne yapmalıyım? Teşekkürler diyor.
Abi onda faranjit kronikleşmiş. Şimdi boğazındaki iltihaplanmanın sebebi bağışıklık sistemi zayıflıyor. Bu mantarlar üretmiş olduğu gazların bir kısmı yemek borusundan yukarı çıkıyor. Bu yakıyor, tahriş ve tahrip ediyor boğazı. Bu genellikle mesleği çok konuşmak zorunda olan siyasetçiler, öğretmenler, imamlar, politikacılar, bu tür insanlar çok konuşmak mecburiyetinde kalan insanların ses tellerinde, sanatçılarda çok tahriş ve tahrip olur. Yani boğaz tellerinde, boğazda bir de yanlış beslenme varsa içerisinde kronik faranjit olur. Zor bir durum. Basit bir durum değil. İksir, tonik, faranjit çayı kullandığı zaman iyileşir.
O şekilde iyileşebilir. Bir başka izleyicimiz şöyle sormuş. Basur hastalığı için tavsiyeniz nedir diyor.
Basura karşı Gökçek iksir, Gökçek tonik ve basur çayı. Şunu kullandığı zaman dördüncü devre çok ameliyatlık bir durum dahi olsa 1,5-2 ayda iyileştirir.
İyileşebilir. Bir başka izleyicimiz sorusuna geçiyoruz. Dizlerimde ağrı var. Bir de çok aşırı derecede terliyorum. Yaş 65. Ne önerirsiniz diyor hocam.
Aşırı derecede terlemesi, hormon anormallikleri, dizlerinde ağrısının sebebi kemiklerde yıpranma, erime, kıkırdaklarda. Şimdi bu görmüş olduğunuz bitki ısırgan kökü. Arap saçı gibi.
Karmaşık.
Karmaşık, Arap saçı derler. Bu bitkinin, yani ısırganın kökü prostata karşı dünyada en etkili bitki. Almanlar bunun hapını yapar. Tabii bunu ısırgan kökü, yakı otu, at kuyruğu otu, ardıç tohumu, biz bunlardan karıştırarak çok özel bir prostat çayı yapıyoruz. Isırganın yaprak, sap ve çiçeği karışımında, çiçeği o ayrı kullanılır. Isırganın yaprağı, sapı, çiçeği, at kuyruğu otu, altın başak otu, ayrı kökü, civan perçem otu, bu bitkilere karıştırılarak kıkırdakları güçlendiren çok etkili bir çay elde edilir. Yani ısırganın kökü ayrı kullanılır, yaprakları farklı. Mesela ısırgan kökü 4500 kişi üzerinde test yapılmış, denenmiş, prostat rahatsızlıkları olan insanlar üzerinde %50 iyileştirmiştir. Fakat siz bunu yakı otu, at kuyruğu otu, altın başak otu. Ha burada mesela Türkiye'de bazı bitkiler bulunmaz tabii. Ayrı mesele. Prostata karşı çok güzel bir ilaç. Artı prostat çayı ile iksir birlikte kullanılırsa kısa sürede tedavi olur. Eğer ki bağırsaklarında bir problem varsa tonikte kullanmak gerekir. Çünkü orası sürekli toksik madde üretebilir.